Günaydın.
Günaydın.
Gel. <laughs> Evimizden, daha doğrusu Alper'in evinden çıktık. İsviçre'deki ikinci günümüz. Bugünkü rotamız Cenevre.
Cenevre.
Ee, asıl hani Cenevre'yi gezeceğiz. Ee, buraya yakın, yaklaşık on beş dakikaymış trenle. Dün bayağı bir yorulduk. on yedi bin adım atmışız. Bakalım bugün neler olacak. Hoşçakalın. Selam selam.
Selamlar, merhabalar.
Neredeyiz? Birleşmiş Milletler binasının önündeyiz.
Cenevre'deyiz.
Cenevre'deyiz. Görüşmeye geldik. Dedik ki biz Lozan'ın gizli maddelerini bulamadık. Neredeyse çabuk bize verin.
Evet, biz de dedik hani Lozan orijinali verin de bir bakalım hani nedir ne değildir diye. Hatta gittim dedim, are you disco, are you cola? E what are you dedim, yine de vermedi. <laughs> Who are you dedi. <laughs>
<laughs> Şaka bir yana Birleşmiş Milletler binasının önündeyiz. Ee, hemen bunun e, karşısına şöyle şöyle göstereyim. Bir saniye, burada çok fazla tabii fotoğraf vesaire çeken insan oluyor. Şöyle sembolik bir e, sandalye yapmışlar. Bir ayağı kırık şu tarafta, gölgede kalıyor.
Aynen.
Ee, bunun ana amacı e, aslında savaş karşıtlığı için.
Evet, misket bombaları ve kara mayınlarının protesto amacıyla yapılmış.
Protesto etmek amacıyla. Hatta bu galiba gazi birisi tarafından mı?
on iki metre yüksekliğinde.
Tam onu hatırlamıyorum ama e, bu kırık, kırık bacak aslında onu sembolize ediyor.
Onu yapanı çok hatırlamıyorum şu anda ama protesto amacıyla yapılmış yani.
Ve özellikle Birleşmiş Milletler binasının karşısına koymuşlar ki devlet liderleri geldiğinde hani bunu görsünler ve ona göre kararlar alsınlar.
Hı hı. Onlar da çok anlamışlar anladığım kadarıyla.
Çok etkili olmuş.
Evet, özellikle Putin çok anlamış.
<laughs>
<laughs>
O yüzden daha e, <laughs> çarpıcı ne yapabilirler bilmiyorum ama dikkate alan yok.
Aynen.
Neyse, şimdi biraz daha yakınlaşarak çekeceğiz. Ee,
Ben bir daha şansımı deneyeceğim.
senin bir kez daha görüşme.
Mükemmel İngilizcemle. <laughs>
<laughs> Şimdi öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Evet, Ariana Müzesi'ne geldik. Daha doğrusu bu sergi sanırım tesadüfi bir şekilde önünden geçerken uğradık. Bakalım neler var. Oo, şu tavanın güzelliği. Oo, çiniler.
Bu müzeyi Türkiye'de bedava gezmek istiyorsanız Ayla teyzemin evine uğrayabilirsiniz. <laughs> Zira aklıma yine onlar geldi. Teyzeciğim dinliyorsan öpüyorum seni. Ay, ama gerçekten çok güzelmiş. Valla tesadüfi bir şekilde buraya girdik ama efsane çıktı. Normalde Kızılhaç Müzesi'ne gidecektik. Ee, yol üstünde öyle görünüyordu. Meğer burada bir sergi varmış. Uğrayalım dedi Selim. Hatta kapalı zannettik, tadilat var dışında. Ama acayip güzel ya. Vitraylar, porselenler. Ay, şunlara baksanıza. Ay, çok güzel. Kuş. Feride abla, kuş. <laughs> Ay gerçekten harika hepsi. Şöyle. Şu sandalye ve şömine. Aa, bir saniye. Şöyle çekeyim. Of, çok güzel porselenler var. Ay böyle objelere bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Baksanıza. Şu ince detaylar efsane ya. <laughs> Ne kadar şık. Bayıldım. Hepsi başlı başına bir sanat eseri resmen. Bu on sekizinci yüzyılda Parisli zanaatkarların yaptığı böyle
Paris'te şeyler, zanaatkarların işte kral ve prensler için yaptığı bazı prestijli şeyler, parçalardan biri. Bu da saat mesela.
oluşan saatiymiş. Ama şu detaylara bakar mısınız ya?
Bronz şeyli Meissen figürinleri, Vincent çiçekleri ve Çin vazosu içine, içine entegre edilmiş garip bir yapı gerçekten.
Efsane. Chinese. Ama çok güzel gerçekten. Pekala. Biraz önceki Ariana Müzesi beni benden aldı. Tesadüfen keşfettik ama kesinlikle uğramalısınız. Sanırım ara ara farklı sergiler yapılıyor orada. Bilginiz olsun. Ee, gelelim nereye geldiğimizi anlatmaya. Kızılhaç Müzesi'ne. İşaretten de anlayacağınız üzere. <laughs> Bakalım. Şimdi içeri gireceğiz. Peki devam edelim. Uzun bir girişi var. Burada çıkıyor mu bilmiyorum ama üç boyutlu gibi şu an bunlar. Hatta hareket ediyorlar. <laughs> Ay biraz korktum ha. Aa, burada hiçbir şey anlaşılmıyor ama hareket ediyorlar. Aa, bu ücretsiz gezebileceğiniz bir müze bu arada.
Bu da İran Kızılhaç'ı imiş.
Kızıl ay ay ne acaba?
<laughs> Kızılay'ı, evet. <laughs> Bu mültecileri sembolize ediyorlar. <laughs>
Neymiş?
Şey, sigaradan, evet.
Çöplerden ya.
Ya ne kadar başarılı. Bu da örgü. Boncuklardan. Çok iyi. <laughs> İskambil kağıtları. Ay çok değişik. Böyle zincirlerden bir konsept oluşturmuşlar. Ay çok rahatsızlık verici.
Hayır.
Ha bu da ne? Ne bunlar?
Vallahi bilmiyorum.
Biraz önceki karnelerin ne olduğunu anlayamadık ama şuradaki çocuklar doksan dörtte ailelerinden ayrılan çocuklarmış. Çok korkunç. Hmm. Srebrenica katliamı vardı ya Bosna'da. Oradaki çocukların, işte vurulan çocuğun kazakları, yanan çocukların pantolonları. Of, çok kötü gerçekten. Böyle üç boyutlu şeyler de var. Pekala. Kızılhaç Müzesi ile ilgili e, öngörümüz şu, çok vakit kaybetmeyin. <laughs> Şöyle ki, e, yani özellikle diğer o porselen müzesinden sonraki iyi ki keşfetmişiz, tesadüfen girmişiz. Bizi çok açmadı. Bazı vurucu detaylar var. Ama e, çok büyük boşuna belinizi yormayın, çok zaman kaybetmeyin bence.
Yani bakmak isteyen bakabilir tabii. Hani ona bir şey diyemiyoruz ama.
Bir kahve aldık. Tam işte o Kızılhaç Müzesi'nin bahçesine oturduk. Güzel bir bahçesi var. Bir şeyler atıştırıp devam edeceğiz.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar.
Bye bye.
Bay bay. Aa, otobüs yolculuğu da çok keyifli buralarda. Bildiğiniz böyle belediye otobüsü gibi bir şeyle gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi Cenevre'de hem tren hem de otobüs gibi bir şey alabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bugün bizim bu otobüste sınırsız binme hakkımız var. Bir nevi taksi gibi kullanmış oluyorsunuz.
Ee, yani işte Nyon'dan e, şeye geldik, Cenevre'ye geldik. Tren bileti artı şehir içinde gezebilmeniz için de e, otobüs. Çok e, avantajlı oluyor, bilginiz olsun.
Tramvay, otobüs hepsi.
Evet, tramvay da dahil. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Ta Fransa sınırına kadar gideceğiz bununla. Ee, gerçi burada ta demek komik de mesafeler kısa.
<laughs> Orada teleferikle tepeye çıkacağız.
<laughs> Teleferikle evet dağa çıkacağız ve kuş bakışı e, Cenevre'ye bakacağız. Ama onu söyleyeceğim. Dünkü e, tren seyahatinden sonra otobüs seyahati de o kadar keyifli ki böyle panoramik bir şehir turu gibi bir şey oluyor. Harika. Öneririz. Bak bir saniye kapatmadan şu ağaçlar biterse manzarayı göstereceğim. Bakar mısınız? Hep orman, yeşillik. İşte tek tük evler var.
Şu tarafa çekebiliriz.
Ha, şurayı göstersem daha iyi. Acayip ya. Harika.
Şehrin dışına çekti.
Görüşürüz. Pekala, şu teleferiğe geldik. Ama e, ne yazık ki geçici olarak servis dışıymış. Şu yüksekliği görünce açıkçası sevinmedim değil. Selim tabii buna çok bozuldu ama muhtemelen manzara çok güzeldi yukarıdan ama orayı nasıl çıkardık bilmiyorum. Zira baktığımda bile ellerim terliyordu. Neyse, merkeze döneceğiz ve merkezde gezmeye devam edeceğiz. Ama yaklaşık bir kırk beş dakika zaman kaybetmiş oluyoruz. Evet, Cenevre'deyiz. Saint Pierre Katedrali'ne doğru böyle ara sokaklardan gidiyoruz. Önümüzdeki turistlerden de anlayacağınız üzere sanırım sadece şu an turistler ziyaret ediyor. <laughs> Orada.
Çıkıyoruz galiba.
Evet, hem konuşma hem yokuş çıkmak çok zor. Ama geçtiğimiz ara sokaklarda çok tatlı.
Evet.
Evet.
Bakalım. Soldan sağa döneceğiz. Evet,
Tata. İşte sokağa dönünce katedralin önüne çıkıyorsunuz. Nedenini bilmediğim bir şekilde ben soğuk soluğa kaldım. Birazdan içeride videoya devam ederiz.
aslında sadece biz turistler geliyoruz dedik ama arkadaki gördüğünüz zengin dindarlar da geliyor galiba. Bentley olsun, şey, Porsche olsun.
Evet, arabalara bakınca. Gerçi buranın rutini olabilir o ya.
Yok, bunlar muhtemelen burada oturanlar da olabilir de. <laughs>
Yani şöyle, hayır, burada arabalar hep şey, işte Volvo S doksan, Audi falan. <laughs> Hiç böyle sıradan araçlar yok.
Yok diyorsun, çekiyorsun. Corsa var önümüzde.
Ha yani tek tük işte böyle.
<laughs> İlla ki var tabii ki.
<laughs> Tek tük öyle söyleyeyim. Genelde yollarda hep iyi araçlar ya da park halinde iyi araçlar görüyorsunuz.
Evet, aynen.
Pekala. Saint Pierre Katedrali'ne geldik. Yani normalde ben e, gına geldi bana katedrallerden, kiliselerden ama yani görünüşü Pantheon gibi değil mi Selim?
Aynen, bayağı heybetli.
Ve yani ciddi heybetli bir kapısı. Yani kadraja sığdırabilmek için bu kadar öne geldim. Güzel bir tavanı görünüyor. Meydan da çok sevimli bir meydan. Şöyle etrafımızı yavaş yavaş gösterelim. Heh, biraz daha düzleştirelim. Şimdi içeriye doğru gidelim bakalım. Diğer kiliselerde olmayan ne var? <laughs> Bay bay. Bu en azından farklı bir müzik olduğunu söyleyebilirim.
O derede.
Evet. Ha, Happy mi çalıyor? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sanırım ilk kez org çalan bir kiliseye girdim. Bir de zenci korosu karşılasaydı bizi efsane olurdu vallahi. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu Lozan'dakine acayip benziyor. E şunu L C D ekran sandım ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi diyecektim. Kiliseden ziyade hemen yanında bir şapel var. O daha güzel. Kesinlikle çok daha gösterişli. Şu tavanlarına baksanıza.
Gerçekten de asıl güzel olan yer burası.
Ya da şu kapısı. Gerçekten çok tatlı. Ay şu kapıya bayıldım ya. Hala yolun sonunda böyle çok güzel manzaralı bir parka denk geldik. Yine ışık şansımıza ters açı ne yazık ki. Aşağısı harika görünüyor. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle uzunlamasına bir bank göreceksiniz. Boylu boyunca. Dünyanın, e, en uzun bankı mı o konuda emin değilim ama en uzun banklarından bir tanesiymiş.
Evet.
Boylu boyunca manzaralı oturabiliyorsunuz, öyle söyleyelim. Çok tatlı bir yer. Valla İsviçre'nin, evet onu söyleyecektim.
Ya da her yerde böyle park bahçe var zaten.
O kadar yeşil, o kadar yeşil bir yer ki yani her yer park bahçe, her yeri o kadar güzel ki anlatamam.
Oturacak yer var.
Yani şuradan feyz alabilirsiniz. Gözünüzün alabildiğine ki Cenevre hani sanayileşmiş bir yeri diyebiliriz yani daha böyle büyük şehir. Buna rağmen gözünüzün alabildiğine yeşil. Pekala. <laughs> Parkın içinden geçerek Reform Anıtı'nın önüne gideceğiz. Şu meydan New Meydan. Nasıl okunuyor yine bilmiyorum. New diye herhalde, bilmiyorum. New Meydanı. <laughs> Oo, tavla oynayanlar bile var. Of, buradaki parklara, bahçelere ben doyamıyorum ya. Yani hani ormanın içine ev yapmışlar hep. <laughs> Öyle söyleyeyim. Havada şansımıza günlük güneşlik.
Evet, çok güzel.
Ve asıl anıtın olduğu yere geldik. Ee, John Calvin ve arkadaşlarının anısına dikilmiş, e, protestanları sembolize etmek adına e, bu duvar yapılmış. Şöyle boylu boyunca gösterelim. Reform anıtı diye geçiyor. Burası için önemli. Öyle söyleyelim. Evet. Şimdi mola verdik. Kahve içeceğiz. Burada da bir çekim yapılıyor sanırım. Pekala. Dışarıda oturacağız. Bu serin yerde bir tatlı ve kahve içmek istiyoruz. Merhaba. Cenevre'de günü batırıyoruz. Arkamızda gördüğünüz şey jet d'eau. Yani Türkçe karşılığıyla fışkiye. <laughs> Bu fıskiyeyi görünce gözü kamaşacak siyasi liderler tanıyoruz ama tabii ki isim veremeyiz dermişim. Şakalar bir yana. Bu sembolik bir yapı. Ee, buraya özgü. Ee, yaklaşık yüz elli yüz kırk metre kadar yukarıya e, su fışkırtıyormuş.
Su fışkırtıyor.
E, etrafı koruma altına alınmış. Çok yakınına yanaştırmıyorlar. Çünkü birisi elini uzatmaya kalktığında kolu kopmuş. E, velhasıl çok ciddi bir basınçla hani fışkırtıyor suyu.
Ee, hemen her yerden görünebiliyor. Öyle söyleyelim. Değişik bir şey. Ee, çok esprisi var mı bilmiyorum ama en azından ortam harika.
Hı hı.
Şu an evet, gün batımındayız.
Aynen, şu anda güneş batıyor neredeyse.
Etrafta gösterelim.
Çok da güzel gözükmeye başladı.
Bu arada şuradan da göreceğiniz üzere bu göle ciddi şekilde giriliyor. Yani atlama kuleleri falan var.
Evet.
Ee, bayağı yüzenler de var, öyle söyleyelim.
Yüzenler de gördük yani.
Cenevre'de günü bitiriyoruz.
Aynen, bugünü sonlandıracağız biraz sonra.
Şimdi bir şeyler yemek için oturacağız. Ya hiçbir kamera şu atmosferi veremiyor. Ee, gerçekten bambaşka, öyle söyleyeyim.
Evet, gözün gördüğünü hiçbir şey gösteremiyor.
Bu arada sadece şunu da bitireceğim. Arkada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir dakika.
Kuğu var.
Yani kuğular bile var.
<laughs>
O derece güzel. Hah, arkamızda da varmış, onu da gösterelim. Bak burada da gidiyorlar.
Evet, tekne giriyor vesaire.
Öyle.
Sakin, huzurlu. <laughs> Bye bye.
Öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Hı. Alper'in tavsiyesi üzerine buraya geldik. Gün batımına karşı biralarımızı aldık. Nachos aldık yanına. Herkes gibi günü sonlandırıyoruz manzaraya karşı.
Kuğu da geldi bize.
Kuğularımız var.
<laughs> İnsanlarla çok samimi anladığım kadarıyla.
<laughs>
Kısaca herkes buraya günün yorgunluğunu atmış. Biz de aynı şekilde günün yorgunluğunu atmak için buraya geldik.
Atmak için gelmiş, evet. Hoşça kalın.
Bye bye. Evet, şimdi Seçil nachos'tan alıp kuğuları besleyecek.
Ben şimdi hepsi, hepsi üşüştüler. Şu arka tarafta da besliyorum. Bak şimdi atacağım, hop çıkacak. Gördün mü?
Ha, evet, orada da karabataklar var. Onları da besliyor.
Alın bakalım. Hop.
Hoppa.
Ay çok güzelsiniz. Seni azıcık uzaltayım da görünün. Hoppa.
Hop. Kaptı hemen.
Bak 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 şimdi arkaya bak. Hop. Hoppala.
<laughs> Her yerden bir hayvan çıkıyor.
<laughs> Ah. Ay, attım, kavga etmeyin. Kavga etme bak, attım oraya.
<laughs> Heh, gördü. Bay bay de.
Bay bay.